Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesinde etkili olan nedenlere dair görsellere bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci görselde Yahudilerin Osmanlı'ya sığınması söz konusu. İkinci görselde ise Fatih'in Gennadios'a berat vermesi söz konusu arkadaşlar. Peki hoşgörülü bir yaklaşım sergilemiştir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle sığınma noktasında Yahudileri İstanbul'a çağıran Osmanlı Devleti arkadaşlar oldukça hoşgörülü bir yaklaşım sergilemiştir. Ve Fatih'in Gennadios'a berat vermesi de farklı dinden insanlara karşı hoşgörülü olduğunu göstermektedir. Farklı dinden insanlar himaye edilmiştir arkadaşlar. Bu da doğru. Katoliklerin güçlenmesini sağlamıştır ifadesi ise yanlış olur. Çünkü Osmanlı Devleti böyle bir şey yapmıyor arkadaşlar. Aksine kendi aralarında bir birlik oluşturmamaları için denge unsuru söz konusu oluyor Osmanlı Devleti'nde. Protestanları desteklediği dönemler oluyor mesela. Dönem dönem buna karar veriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesinde etkili olan nedenlere dair verilen tabloya bakarak durumlarından hangilerinin bu nedenler arasında yer aldığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesinin nedenleri din farkı gözetmeden mazlum milletlere yardım etmesi, Katolik Kilisesi'nin Avrupa devletlerinin birlik oluşturmasına engel olması, İslam birliğini sağlamaya çalışması. Peki Safevi ve Memlükler üzerine sefer düzenlemesi arkadaşlar İslam birliğini sağlamaya yönelik bir çalışmadır. Fransızlara yardım edilmesi. Arkadaşlar burada da özellikle Fransızlara baskı kuran Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu etkiliydi. Dolayısıyla bu durum dünya gücü haline gelmesinde de yine etkili olan nedenlerden biri. Protestanlara destek verilmesi de aynı şekilde arkadaşlar. Avrupa'da özellikle Katoliklerin bir baskısı vardı ve bir birlik oluşturmaya çalışıyorlardı. Bunu engellemek istiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçü de tabloda verilen özelliklerle uyuşmakta. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen bilgilerden yola çıkarak tabloyu yorumlayan bir tarih öğretmenin verdiği aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Batı yönünde sınırlar genişlemiş arkadaşlar. En başta Belgrad var zaten, örneğin doğru. İran ile anlaşma imzalanmıştır. Burada İran'la yapılan bir anlaşma yok arkadaşlar, dolayısıyla olmaz. Akdeniz Türk Gölü haline gelecek arkadaşlar. Peki nasıl geliyordu? Preveze Deniz Savaşı ile geliyordu. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkisi giderilmek istenmiştir. Bu da Hint deniz seferleriyle yapılacak arkadaşlar. Haçlı Birliği'nin engellenmesi amaçlanmıştır. Burada da arkadaşlar özellikle Haçlı Birliği'ni engellemek amacıyla pek çok gelişme yaşanıyor. Bunlar mesela Fransa'ya kapitülasyon verilmesi örnek olarak gösterilebilir. Ya da tabloda yok ama şöyle ifade edelim. Aslında Haçlı Birliği'ni oluşturabilecek gruplara karşı denge politikası izliyor Osmanlı. Tabloda da örnek olarak Fransa'ya kapitülasyonlar verilmesini söyleyebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nin topraklarını gösteren 16. yüzyıl başı ve 16. yüzyıl sonuna ait olan iki haritaya bakıldığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sınırlar genişlemiş mi arkadaşlar? Tabii ki. Bakın başlarda sınırlar bu bölgelerken gördüğünüz gibi genişliyor. Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti sağlanmış mı? Tabii ki sağlanmış. Doğu ve batı yönünde ilerleme gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Elbette hem doğu yönlü hem batı yönlü fetihler olmuş. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır.